Falan çıktı.
Kız bu.
Elimde hala var. O yüzden, Birazcık kötü
Çok kritik.
Bunu düşünce gerçek yok.
oynarsam özür dilerim sizden.
Sorun yok, geçmiş olsun.
Aynen geçmiş olsun.
<laughs> Bana değil mi? <laughs> Ekranı yalasını hiç öldü. Yok yok, sormamışsındır ben. Emin gelseydi. Ya anan.
Hepsi orada amına koyayım. Öldü.
Oğlum bu kısa bile 10 yaşında falan galiba. Hiç emin. Gerçi Emine belli olmuyor.
Orada değiller, orada değiller. Adamın üstüne atla.
Arkadaşlar isimler neydi bu arada?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
İsim ya.
Mi?
Yani size sorduğuma göre kendimi merak ettim. İsmim ne acaba diyorum.
Ben söyleyeyim hemen.
<laughs> Anlamadım ki alırı da.
Odin'le orospu çocuğu Reyna.
<laughs>
Bela deneyeyim mi? Lütfen bela deneyebilir miyim?
Ama ben kill aldım.
Tabii dene. Dene dene.
Özür dilerim.
Ya
Kara köpek seni.
ben oynamayacağım.
Bir düşman kaldı.
Vazgeçtim oynayacağım.
Spike A'da düştü.
Onu ben alayım mı? Ultim var.
Yapamam.
Al kanka, içimden geçecek benim. Lan Abi adam bana vuramıyor ki beni.
Allah'ını seviyorsanız.
<laughs> Öldür lan artık. Öldür, öldür.
Gidin şuradan. Bak git.
Bu ne kadar garip bir oyun bu.
Yağları eriyor.
<laughs> Toparlarız, merak etmeyin. Oo.
Şimdi sen nane yemedin mi?
117.
Spike ortada düştü.
Toparladık mı peki?
Oğlum tek ben mi aha.
Bir düşman kaldı.
A'da da Garden'dan gelecek.
Sonunda sonunda sonunda.
Biz buradayız.
Attı.
30 vurdum.
Girdiler girdiler, koş.
Oo, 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 oo. Lan dur. <laughs> Ölüyordum. Of çok korktum. Ha bizim Reis gidiyor oradan, tamam. Bitti ki ya. Abi 101 neon. Helal. Yabancı falan mı lan çocuk acaba? O kadar büyük
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
GG.
Alındım. Gücendim.
G, G. Oldu mu?
Oldu.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi?
Aa, Sage varmış. Abi görmedim.
Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Chat'e bakıyordum tam gözüm bir odağa kaydı.
Görüş kısıtlanıyor. Spike yerinde.
Şansın ki. Bu iş bende. C'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki gelsin.
Oğlum adam site'da lan. Arkanız arkanız.
Oğlum <laughs> neydi bu? Neyse. Bu kadar belli.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.